Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi üç Şubat iki bin yirmi dört Cuma gününün güncel hava durum bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka kanalımıza abone olmalı, videolarımızı beğenmelisiniz. Biz de sizlere günlük olarak anında hava durum bilgisini paylaşalım. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgemizde Edirne, Kırklareli ve Çanakkale'lerimiz ekranda görebileceğiniz üzere yağmurlu, diğer illerimizin parça bulutlu ve bulutlu olduğunu görüyoruz. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda Marmara bölgesi için on dokuz derece, Ege bölgemizde İzmir, Muğla ve Aydın illerimizin yağmurlu, diğer illerimizin bulutlu ve parçalı bulutlu olduğunu görüyoruz. Bölgenin en yüksek sıcaklığı yirmi derece. Akdeniz bölgemizde Kahramanmaraş yağmurlu, Hatay bulutlu, diğer illerimiz parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi derece. İç Anadolu bölgemiz yer yer parçalı bulutlu, yer yerde yağışlı ekranda görebileceğiniz üzere. İç Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı on beş derece. Karadeniz bölgesinde Batı Karadeniz parçalı bulutlu, yer yer puslu, Orta ve Doğu Karadeniz'in sahil şeridinin bulutlu, iç kesimin daha çok yağışlı olduğunu görmekteyiz. Karadeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi santigrat dereceye kadar çıkıyor. Doğu Anadolu bölgemiz tamamıyla yağışlı. Yer yer yağmurlu, yer yer karla karışık yağmurlu. Ardahan'da yoğun kar yağışı ihtimali var. Bölgenin en yüksek sıcaklığı Doğu Anadolu bölgesi için on beş derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz tamamıyla yağmur etkisi altında olacak. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımız on altı derece. Yani ülkemizin doğusu, güneydoğusunun genel itibariyle yağışlı olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu yağışlar yağmur şeklinde olacak. Çok bir böyle işte e, soğuk hava vesaire bulunmuyor. Sadece belli başlı illerimizde kar yağışı ihtimali var. Bu videomuzda yirmi üç Şubat iki bin yirmi dört Cuma'nın yirmi dört saatlik Türkiye Genel Hava Durum programına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.